Evet sevgili izleyicilerimiz, Malatya Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Mehmet Celal Fendoğlu'yla beraberiz. Fendoğlu ailesinin Malatya'da tabii ayrı saygın bir yeri var. Malatya'ya hizmet eden insanlar, Malatya kaygısı taşıyanlar. Biz Sayın Vekilimden öncelikle Malatya ile ilgili yapılan faaliyet ve çalışmalar hakkında bilgi alacağız. Sonra da meclis çalışmaları ile ilgili. Buyurun Sayın Vekilim.
Öncelikle Zeynel Başkan'ın başkanlığında e, GAP Gazeteciler Cemiyeti'nin ziyaretinden dolayı teşekkür ederim kendilerine. Aynı bölgenin insanıyız. Tabii bölge ayrımı yapmadan, e, şehir ayrımı yapmadan e, meclisteki çalışmalarımı yapıyorum. Yani Malatya neyse Adıyaman'da o. Adıyaman'ın sorunu bizim sorunumuz, Malatya'nın sorunu Adıyaman'ın sorunudur ilkesiyle hareket ediyoruz. Bu doğrultuda gerek mecliste gerek meclis dışında komisyonlarda da dahi bölgemizin insanların haklarını savunmaya devam ediyorum. Bu konuda da yasa çalışmalarına, komisyon çalışmalarına iştirak ediyorum.
Evet. Malatya için e, yapılan hizmetlerde önerileriniz e, neler oluyor? Genelde e, hangi tür problemler size geliyor?
Şimdi öncelikle tabii Milli Eğitim'in yatırımlarıyla başlayalım isterseniz. Malatya'da e, en son Milli Eğitim Bakanımızla beraber e, bir nokta altı katrilyona yakın bir yatırım aldık. yüz yirmi yeni okul sözü aldık ve bunun yanında e, kırka yakın anaokul e, sözü aldık ki iki bin yirmi üç ve yirmi dörde kadar bitmek amacıyla. Yine karayollarımız, Ulaştırma Bakanımızın sağ olsun e, havalanı talebimizi karşıladı ve inşaatımız devam ediyor. iki bin yirmi üçe kadar mutlaka bitecek. E, çevre yolumuz e, elli kilometresini yakın zamanda açacağız. E, bir, büyük bir kısmını açacağız. Onun haricinde zaten yerel yönetimlerin sorunları var. Gerek şehir içi, gerek şehir dışı. O sorunları da talepleri de iletiyoruz gerekli makamlara.
Biz tabii GAP Gazeteciler Birliği olarak on dört Mayıs Cumartesi günü saat on dörtte Nikah Sarayı'nda Malatya'da on beşinci GAP Oscar'ları ödül törenini düzenliyoruz. E, bu ödül törenine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar Bey yılın başarılı de-, devlet adamı ödülü almak üzere gelecekler Malatya'ya.
Maşallah çok güzel.
Biz sizleri de şimdiden davet ediyoruz.
Evet.
Bu ödül, e, organizasyonu içerisinde y-, yılın başarılı belediye başkanı ödülünü de özellikle, e, Kayısı'nın uluslararası alanda tanıtımına katkılarından dolayı Selahattin Gürkan Bey'e, e, yılın başarılı belediye başkanı ödülü verdik ve GAP Oscar'ı Malatya'da düzenlenecek.
Başkan.
Neler söyleyeceksiniz yurt içinden, yurt dışından? Çok sayıda gelecek.
Şimdi Kayısı e, deyince zaten Türkiye'de değil dünyada da başkenti olarak Malatya geliyor.
Evet.
Kayısı'da e, gerekli çalışmalarımız, özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu destekle e, Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alımına başladıktan sonra fiyatta bir iyileşme oldu ve tav- tavan fiyatına ulaştı. E, şu anda yetmiş beş ile doksan T L arasında normal e, isimli kayısımız alıcı buluyor. Tabii bu sene yeni mahsuller e, hala şey değil, hava muhalefeti dolayısıyla da hava da iyi gidiyor. Allah'a çok şükür bir sıkıntı olmazsa eğer e, bu sene de çok iyi bir ürün alacağız. Hak ettiği şekilde de değerini bulacak.
İnşallah.
Evet.
Bize e, Gapolay okurları için neler söyleyeceksiniz son olarak?
GAP Birliği gazetecilerine mi?
E, Gapolay gazetesiyle ilgili.
Gapolay gazetesini yakından takip ediyoruz. Sağ olsun başında sizin olmanız, arkadaşların özverili çalışmaları, bölgeden sıcak haberleri tarafsız, ilkeli duruşundan dolayı ben şahsınızda tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Evet. Biz de verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.